Beşiktaş'la mukavelesi bittikten sonra boşa çıkan Arthur Masuaku, Premier Lig ekibi Sunderland'la bedelsiz olarak anlaşmıştı. Kongolu sol bek, otuz Haziran iki bin yirmi yedi tarihine kadar mukavele yaptı. Ancak Sunderland günleri hiç de istediği gibi gitmedi. üç lig maçında sadece yüz yirmi yedi dakika görev yapabildi. Menajeri temaslarda Sunderland'in, otuz iki yaşındaki sol beki devre arasında serbest bırakabileceği konuşuluyor. Bu durumda istediği yere yine bedelsiz şekilde gidebilecek. Tecrübeli futbolcunun menajerinin şu anda birçok takımla temaslarda bulunduğu iddia edildi. Bunların arasında bazı Süper Lig ekiplerinin de olduğu öğrenildi. üç gol on sekiz asist bir nokta yedi dokuz boyundaki oyuncu, Beşiktaş'la tüm kulvarlarda toplam yüz sekiz karşılaşmaya çıkmıştı. üç gol ve on sekiz asist üretti. Arthur Masuaku gittikten sonra siyah beyazlılar bu bölgedeki boşluğu dolduramadı. Kartal şu anda farklı sol bekler üzerinde duruyor. Masuaku'nun peşindeki Türk takımları ise kısa süre içinde netleşecek.